Bu kimin selasıdır? Ağalar! Sultan Osman'a mı kıydılar yoksa? Hayrola ağalar? Niye celallenirsiniz? Bu sela kimin içindir paşam? Sultan Mustafa'yı padişahımız kabul ettik. Lakin Sultan Osman'a suikast olmaya, zinhar vücuduna zarar erişmeye, buna rızamız yoktur. Ağalar! Ağalar! Hadiselerden günleri de şaşırmışsınız. Bugün cuma. Cuma selasıdır bu. Şehzade Osman sağ salim içeride.
Sultan Osman'ı gösterin bize!
Haseki Mehmet, şehzademizi çıkar da görsünler. Gördünüz işte. Şehzade Osman sağdır.
Şehzade. Sultan Osman çok yaşa! Kılıcın değsin arşa! Sultan Osman çok yaşa! Kılıcın değsin arşa! Sultan Osman çok yaşa! Kılıcın değsin arşa!
Ağalar. Gemilerim nerede kaldı benim? Bir kılıç, bir kayık getirin hiç değilse. Validem! Validem!
Ağalar, görün kimi padişah ettiniz başınıza. Siz neslin kesilmesine sebep olursunuz. Bu meczup devletin çöküşüne sebep olup ocağınızı söndürür. Kıyamete değin kurtulamazsınız bu pişmanlıktan. Gelin dönün bu hatadan.
Seni padişah olarak kabul etmeyiz.
Etmeyeceğiz.
Lakin katline de rızamız yoktur.
Madem katlime rızanız yok, beni Sultan Mustafa'nın dairesine hapsedin.
Olmaz öyle şey. Rızamız yoktur buna.
Bilmeden size cefa ettiysem affedin. Görün dünyanın halini. Dün sabah cihan padişahıydım. Şimdi üryan kaldım. Esbab ve malımın haddi hesabı yokken 10 akçelik arakıya alacak gücüm yok. Hangi padişahın kulları padişahlarına bu ihaneti ettiler ha?
Af yok Osman Çelebi.
Af yok sana, af yok.
Bize yaptıklarının diyeti budur.
Temizdir. Çıplak kalmasın. Mübarek başınıza takın.
Merhamet edip halimden ibret alın. Bu dünya size de kalmaz.
Sultan Mustafa Han padişahımızdır artık. Kendileri sabık padişahın Yedikule'ye hapsedilmesini emrettiler.
Ne malum orada canına kastedilmeyeceği. Size nasıl itimat edelim?
Orta camide kalacak değil ya. Yedi kuleye götürelim. Sonra vaziyet ne icap ederse onu yaparız.
İşittiğimize göre camide bile canına kastetmişsiniz. Şimdi onu size nasıl teslim ederiz?
Ben Vezir-i Azam olarak söz veriyorum. Zinhar kıyılmayacak. İlaveten içiniz rahat edecekse sizden birileri bizimle gelebilir. Osman Çelebi. Dua et hünkârımız sana acıdı. Hadi. Yedikule zindanlarına gidiyorsun.
Validem Kösem Sultan gelmeden şuradan şuraya gitmem.
Ondan sana fayda yok. Zira kardeşlerini defnetmekle meşgul.
Validem nerede? O neden gelmedi?
Malumatımız yok hünkârım. Lakin siz merak etmeyin. Biz hep yanınızda olacağız.
Siz kalıyorsunuz ağalar.
Ne demek bu paşa? Size refakat etmemiz emredildi.
Senin karşında Devleti Aliye'nin veziri azamı var. Kararımdan vazgeçtim. Yalnız gideceğiz.
Osman! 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 Osman!
Melek Sima.
Osman!
Ne oluyor abi? Bilmiyorum Beyazıt. Ben bir gidip bakayım. Siz kıpırdamayın.
Osman Çelebi beter ol. Yeniçeri hakkını alır. Kimse de komaz. Ey gidi Sultan Osman. Senden büyük Allah var.
Yedi kuleye götürüyorlarmış. Hapis mi edecekler? Sabaha çıkmaz diyorlar.
Hain!